Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ankara'nın başkent oluşunu konuşmak isterdik. Hatay'daki orman yangınının yüreğimizi nasıl yaktığını bir kez daha ifade etmek isterdik. Azerbaycan'ın yanında tüm yüreğimizle yer aldığımızı tekrarlamak isterdik. Ama bugün bu mecliste İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararla bir yargıç, ismini verelim tarihe geçsin, tutanaklara geçsin, Akın Gürlek. Akın Gürlek şunu bilsin, kendisinin adaletin cellatı olduğunu, bugün birileri adına giyotin görevi yaptığını ve üye cellatlarla birlikte, adalet cellatları Mesut Özdemir ve Şenol Kartal'la birlikte Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kara kararlarından bir tanesine imza attıklarını Yüce Meclis'in tutanaklarına emanet ediyoruz. Bunu unutmayacağız. Unutmayacağımız bir başka gerçeklik var. Anayasa bir toplum sözleşmesi. Eleştirilebilir mi? Eleştirilebilir. Yürürlüktedir, meridir ama meşru görmeyebilirsiniz. Örneğin anayasa değişim sürecini OHAL şartlarında yapmışlardır. Örneğin o süreçte devletin bütün imkanlarını eşitsiz kullanmışlardır. Halkı yanıltmışlardır. Meşru görmezsiniz ama meridir, yürürlüktedir. Uymak zorundasınız. Anayasaya en üst norma uymamayı mümkün görürseniz onun altındaki norm olan kanunlara uymamayı mümkün kılarsınız. Ve bu devleti tartıştırır hale gelir. En milliyetçimizin, en devletçimizin, en özgürlükçümüzün, en demokratımızın ve hepimizin birden savunması, arkasında durması gereken gerçeklik de budur. Devlet üzerine çok tanımlamalar var. Örneğin her idarenin bir devlet olduğunu kabul eden bir anlayış, önce şahıs devleti vardı, sonra kanun devleti oldu, sonra hukuk devleti oldu der. Bu bir ilerleyiştir. Ve hukuk devletlerinin en önemli özelliği en üst hukuk normundan en alt hukuk normuna kadar anayasa, kanunlar karşısında eşitlik ve bu hakkın aranabilmesidir. Bizim anayasamız da bunu temin etmiş. Daha iyisini biz yapana, milletimiz kabul edene kadar bu anayasayla bağlıyız. Aksini inkar kendimizi inkar olur. Bugün birileri kendini bu anayasanın üstünde görüyor. Ve
Açalım lütfen.
Önce kanun devletine, şimdi şahıs devletine indirgeyerek devlet teorisi üzerinden de büyük bir gerileme, geri adım attırılıyor ve akıl almaz bir sürece savruluyoruz. Biraz önce sordum, gaf olmasın, hata olmasın, 21. yüzyıldayız değil mi diye. Arkadaşlar hep birden güldüler. Bugünkü karar öyle göstermiyor başkanım dediler yanımdaki arkadaşlar. Çünkü 4. yüzyıldan Augustinus'tan alıntı yapacağım. 4. yüzyıl. Diyor ki Augustinus, içinden adaleti çıkarırsan devlet büyük bir çeteden başka nedir diyor. Bugün cellat Akın Gürlek eliyle, adaletin cellatı Akın Gürlek eliyle devletin içinden adaleti çıkardınız, devleti çeteleştirdiniz. Elimizdeki anayasa diyor ki, teker teker maddeleri hatırlatmayacağım ama Anayasa Mahkemesi kararları herkes için bağlayıcıdır diyor.
Açalım lütfen.
Anayasa Mahkemesi kararları herkes için bağlayıcıdır diyor. Ve 153. madde diyor ki, gerekçesiyle birlikte okunur ve son paragrafı Anayasa Mahkemesi kararı resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organları, idare makamları, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bugün bir alt mahkeme beni bağlamaz dedi. Bunun altına imza attılar. Bu tutanak emekçi katip Serhat Gül, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kara kararlarından bir tanesini zapta geçirme utancını yaşadı bugün. Ve bugün devletin içinden adaleti söktünüz, çete oldu devlet. Bugün size diyorlar ki, meclisin bir önemi yok. Çünkü siz Anayasa Mahkemesi kanununu çıkarmışsınız, devlette devamlılık var. O kanunun 50. maddesi diyor ki açık açık Anayasa Mahkemesi tespit edilen bir ihlal mahkeme kararıyla kaynaklanmışsa ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yapmak üzere dosya ilgili mahkemeye gönderilir. Yeniden yargılama yapmakla yükümlü mahkeme, Anayasa Mahkemesi
Açalım lütfen. Toparlayalım sözünüzü.
ihlal kararında açıkladığı ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde dosya üzerinden karar verir.
Adam ihlali söylemiş. Anayasa Mahkemesi'nin görevli, değerli yargıçları, oradaki insanlar, adamlar, kadınlar demişler ki ihlal var, kaldır. Yollamış. Bizim yazdığımız anayasaya, milletin kabul ettiği anayasaya, bizim çıkardığımız kanuna uymuyor birisi. Bunun böyle olacağı belliydi. Nasıl belliydi? Dokunulmazlıklar eğer milletvekili yeniden seçilirse yeniden kazanılır yazıyor. Bu konuda anayasa değişikliği görüşülürken Şentop'a sordular. Tutanak altında var. Bu kişiler, dokunulmazlığı kaldırılan kişiler yeniden vekil seçilirse Şentop açıkça diyor ki yeniden dokunulmazlık kazanır. Kesin mi kesin? Meclis başkanı oldu. Bu mahkeme Enis Berberoğlu'nu yargılamaya devam etti.
Tamamlayalım lütfen Sayın Özel.
Başkanım, tek bu konu, başka hiçbir konumuz yok. Meclis başkanı dedi ki ben o kararımda ısrarcıyım. Yargılamanın durması lazım dedi. Durmadı. Karar bağladı, meclise yolladı. Belli bir süre okutmadı. Bir gün ne olduysa oldu, okutmak zorundayım dedi. Ne oldu arkadaşlar? Birbirimizi mi kandıracağız? Ne oldu da okuttu? Ve Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu başvurusunun görüşülmesine bir ay kala okuttu. Günler kala okuttu. O kararı beklemeden okuttu, milletvekilliğini düşürdü. Anayasa Mahkemesi ihlal kararı verdi. Topu 14. mahkemeye attı, onun kararını beklerim dedi. O diyor ki ben anayasaya uymam, kanuna uymam. Burası çadır devleti diyorsanız susun buna. Burası alt yasama mahkemesinin yargı aktivizmiyle meclise kafa tutacağı yerdir diyorsanız uyun bu karara. Eğer diyorsanız ki bir mahkeme aldığı talimatı yerine getirmek pahasına bu anayasayı ayaklar altında çiğner, susun buna. Biz zamanında susmadık. Hem de nasıl biliyor musunuz? Anayasada kapı gibi yazıyordu. Recep Tayyip Erdoğan muhtar bile olamıyordu.
Sayın Özel, toparlayalım. Son cümlelerinizi alalım.
Partisinin genel başkanıydı, seçim kazanmıştı. 22. dönemde biz oturduk. Genel başkanınız milletvekili seçilebilsin diye anayasa değiştirdik. Anayasaya ilave yaptık, ek yaptık. Şimdi siz anayasa bunu yapmaz dediği halde, herkesi bağlar dediği halde bu talimatlı adalet cellatının bu kararına teslim olursanız her şey bir yana, en kaba tabirle bu bir kere racona ters, İnsan utanır.
Genel başkanınızın siyaset yolunu açacak anayasa değişikliğini yapan bir parlamento, bir siyasi parti, anayasaya rağmen milletvekilliği düşürülen, haklı çıkan, hakkı alt mahkemece gasp edilen milletvekili. Bakın, İstanbul seçimini iptal ettirdiğiniz gün uyardık. Bu milletin vicdanından döner dedik. 800 bin farkla demokrasi tokatını yediniz. Aha, bunu zulümde karar ederseniz, içinden adaletin söküldüğü devletimizi çete,
Son sözü alıyoruz artık Sayın Özel. Buyurun.
bu çeteye devlet derseniz, devleti suç örgütü gibi yönetirseniz buna millet el koyar kardeşim. Seçimlerde bu sefer öyle bir tokat yersiniz ki şaşırırsınız. Bu kadar üst üste seçim kazanıyorduk diye övünürken biz buraya nasıl savrulduk? Siz demokrasiden ve hukuktan koptukça bir yerlere savruluyorsunuz. İstanbul seçiminde milli iradeye kafa tuttunuz sonucu. Bu milli iradenin daniskası beyler bayanlar. Buna kafa tutan bunun bedelini ağır öder. Biz mücadele ederiz. Biz bedel de öderiz ama millet sizi affetmez. Tarih sizi affetmez. Bu ayıba ortak mı olacaksınız? Bu rezaleti ortadan mı kaldıracaksınız? Gözünüzün içine bakıyoruz. Buyurun. Şundan dolayı söz aldım. İki hususu söyleyeceğim. Bir tanesi ithama biraz sonra cevap vereceğim. Ama hepimiz okuduğumuzu anlayacak kapasitedeyiz. Zaten anayasaların çok özenle yazılmasının sebebi de budur. Ve diyor ki bu karar yürütme, yasama, yargı herkes için bağlayıcıdır ve kesindir diyor. İlk kademe mahkemelerinin kararı için demiyor. Onun itiraz merciği var. Üst mercileri var. Ama bu bir yere kadar tartışılacak ya. Tam da dediği tartışma vardı. Ben söyledim, Bülent Bey söyledi, ben söyledim, Bülent. Ama buna kim karar verecek? En son en üst mahkeme. O en üst mahkemenin kararının tartışmasız olduğunu yazmış anayasa. Aynı Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları kati deyince başka bir yere gidemiyorsunuz ya. Bu kadar net. Şimdi bunun üstüne bir başka yorum hakikaten samimiyeti sorgulatacak, hepimizin aklıyla alay edecek bir yorum olur. İkinci kısım. Bahsettiğim adalet cellatı dediğim kişiyle ilgili hedef medef göstermiyorum.
Sayın Özel tamamlayalım lütfen.
Bakın o adalet celladını kayda geçiriyorum. O adalet cellatı bakın ne işler yaptı. İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu davası onda. Sanatçı Atilla Taş ve gazeteci Murat Aksoy'un tahliye edilmelerinden hemen sonra yeni bir soruşturma açıp cebir ve şiddet kullanarak onların özgürlüğüne engel olup tekrar tutuklama işi, o acayip iş onda.
HDP'nin önceki eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın yargılandığı davadan tahliye edildiği anda başka bir davadan tutuklama kararını vermek onda. Sözcü gazeteci yöneticileri için FETÖ'nün hiyerarşik yapısında olmamakla birlikte FETÖ yararına çalıştıkları için FETÖ üyesi gibi cezalandırma kararı onda. Oysa ki bunların hepsi biri 35'te, biri 36'da, biri 14'te, biri 15'teydi. Bu beyefendiyi, bu özel cellatı, bu giyotini mahkeme mahkeme gezdiriyorsunuz. Bu kararları alabilsin diye arkadaşlar. Hepsini
Sayın Özel, tamamlayalım lütfen. Son sözleri de alayım.
böyle böyle 4 tane hakim bulamadınız. Bu adalet cellatını seyyar giyotin olarak mahkeme mahkeme gezdiriyorsunuz. Bu beyefendi adaletle bağını koparmış. Bu beyefendi hukukla bağını koparmış. Bu beyefendi devri iktidarınızın şahıs devletinde onu bırakmam, onu yapmam diyen kişinin talimatları için tekerlekli giyotin bu. Bunu görün, bunun üzerine ne konuşacaksanız konuşun. Ben bunu unutmam, unutturmam. Bu isim Akın Gürlek. Tekerlekli adalet giyotini. Bu meclisin kayıtlarında ilerleyen zamanlarda tekrar yer alacaksın. Bu yapılanın hesabı sorulur kanun önünde. Saygılarımla Sayın Başkan.